Dahuyani ya kampanya ya ya Lezgin ya Jibu Kobane. Lehemberi kriz ya ku hafteyin dawi le Kobane kurdbe Pişti banga me ya du ajbo ve ki platforma parastın u piştevaniya bajer a amedi e, me kampanyaya xoya alikariya mrovi, ya lezgin daya despekirin. Jiber koçberiya zede u gran en jiyane lehere me de gihiştina malzemeyin peydiviyin bingehin de ciddi ten Dve çarçoveyde listeya Aq cuq qade jmera hati era guhandın bärhef qırna van mazemeyan bespegriye listeya pet vien lezgin bviawaine ava wagxarine vah mazemeyan xarine bärhemen hijiyene yenjinan şir xarın taybetic bu zarukan mama o pitkan bes betani julu bergen zivstaney Taybeti Mont Kazakh Ubot, bot deste duyem yani yen kevn hevanu nay kabul kirin andu viaji ba ki eşkere e, dubare kil vedere e, berhemen deste duyemin e, bla kes neşine viawayne qada fuare areya tekiliji sıfır pensedu sivşeş sıfır sivyek bistu Yedin şen, stadi, millet bahçesi e, liber stadyuma numara hecmara tekiliyeci bivi avayiye sıfır pensedu sivşeş sıfır sivyek bistu çar şestu yek. plankırın mürovi yen hatına berhefkırın de ser deriye sinor e mürşit pınar ere derbasi kobani bibin. Her vaha em radgahinin em radgahinin raya gişti ku si tren ku de be mazemeyin alikariye verin barkirin naha amadene u be girtina desturin peyvistre de sevkiyat demil des despebke. Em bank lehamu gelikhe u alikariyen hestiyar dikin o aliyen hestiyar dikin ku piştgiriye beden ve kampanyaya piştevaniya mirovi. Brez ve Jraya gişti re Platforma parastın u piştevaniya bajer a amedi. Kobane'de son haftalarda giderek derinleşen insani krize karşı dün kamuoyuyla paylaştığımız çağrımızın ardından Diyarbakır Kent Koruma ve Dayanışma Platformu olarak Acil insani yardım kampanyamızı başlatmış bulunmaktayız. Bölgede artan göç ve ağırlaşan yaşam koşulları nedeniyle temel ihtiyaç malzemelerine erişim ciddi erişme ciddi sıkıntılar yaşanmaktadır. Bu doğrultuda sahadan tarafımıza iletilen ihtiyaç listesi kapsamında aşağıdaki malzemelerin toplanmasına başlanmıştır. Acil ihtiyaç listemiz şu şekildedir. İçme suyu gıda malzemeleri, kadın hijyen ürünleri, süt, bebek maması ve bezi, batanye, kışlık giyim ürünleri, özellikle mont, kazak ve bot ve özellikle bir talebimiz var sevgili arkadaşlar. İkinci el ürünlerin yardım kampanyası kapsamında e, belirtilen yardım noktalarına gönderilmemesi. Şu an iki yardım toplama merkezimiz bulunmakta. Biri şu an açıklamayı yapmış olduğumuz ve yurttaşlarımızın tüyap Fuar Alanı olarak bildiği e, fuar alanı. Burada e, yardımları toplayacak olan arkadaşlarımıza ait bir iletişim numarası paylaşmak istiyorum. 0536-031-24-21 İkinci bir yardım toplama merkezimiz ise yine kamuoyunda eski stadyum olarak bilinen Sümer Park'ın karşı kısmında bulunan e, millet bahçesinin Stad Millet Bahçesi Otoparkı. Burada bulunan arkadaşımızın iletişim numarası 0536 031 24 61. Toplanan tüm insani yardımların Mürşit Bınar sınır kapısı üzerinden Kobani'ye ulaştırılmasını planlamaktayız. Ayrıca kamuoyunun bilgisine sunarız ki yardım malzemeleriyle yüklenecek 30 tır kapasitesinde yardım şu an elimizde bulunmaktadır. Bölgeden çok yoğun telefonlar almaktayız. Sivil toplum örgütlerinden, yurttaşlardan bu yardımların çok daha fazlasını göndermek istiyor yurttaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu duyurumuzu tüm halkımıza ve duyarlı kesimlere iletmek istiyoruz ve dayan kampanyamıza destek ve dayanışma talep ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Havaleme yen platforme o yen revaberyen heremi bahavra Jiboy gelin Kobane kampanya ki mazın destekir. Yen sereke biz ambel Kobane ava ve xwarne tneye. Debe hujaya hükümeta Türkiye sinore mürşit pınare ye suruje veke. Kobane be av hiçtine be be aviye de xwazin gelewe derebden kuşta. xidar derbas dibe dixwazin bi sermay gel bidin qetilkirin hûn dizanin rojhilata navîn tevahî sînor ji nûva tên guhertin hêzên hegomanîk gelên rojhilata navîn tevahî li hev dike neyar gelê kurd li tu gelekî neyartî nake û neyartiyekî li dijî xwe jî qebûl nake Armanca saziyen sivil, yeme Reveberyen heremin, Armanca kimey insani, ahlaki, vicdani haya. Gelen ki lüve dere, gelen be ave, gelen ki birçi hatiye hiçten, hem de huazın pişkiriye olan bıkın. Alikariye olan bıkın. Tev, dile mevvan yeke. Ev çeva ve dere, birçiyna, cistermay, be aviye, berkhoa dedin, hem havcaya, serida Hükümet A Türkiye o hamu hezen navnetevi, em armancama binin seri, em duxazen yen ban alikariye kom kırne, em beginin gele kovan, beraketsle derge derece aviy, cısrmay, anjiji vakt din ney merin. Katliam eki mazın çenebe. Yeku duxaze gele kurt, gele Türk o gele Arap lehbeke neyat. Bangawazya ki meclis Jüman rahiye. Ne yaptı? Tüketsekir a kazanca ki mazın nine Ne yaptı? Hamu gel ara, xirgemirne, koştıne, bedengiye tütüşteki naina. Doğrusu bir an önce kapının açılmasını bekliyoruz. Biz her gün buraya 30'a yakın tır tam da ihtiyaç listesini getireceğiz. Ama bunu tabii ki bir an önce de Mürşit Pınar'a Pınar kapısından Kobani'ye ulaştıracak şekilde de bir başlangıç yapacağız. Bangavazi ekmi Kerim Kaybe Şarihu ve bir uzanayış bu, bir bu ıı, belediye ma eşare yani gapi Peru yani a heremi Peru sev bistu Ma səre inonsar oca, ma miyan anunkar xabatand, ma go qeybə şar o go qobanide, durjino amog rotşi, ayru be al mende, be var mende, be cil mende, ruti, tutema sardra, anuqasmra mereni, qeybə ocu ki, ma go pəşkiridim, ani platformi ma varı fərmidi, neşkeni, ani karxabatam kərimullah, belə platform o go این کار و خواهاتان کن و مای کو این در آلی کار ما گو کار و خواهاتان خو به این هشمندی ما دوام بکرم پلاتفورم ای رو ینو زانایش ما هیر سحب استو اما تن انتیا آمد نه هرم پیرو هرم پیرو ما گو وان را شرناق را سیر ترا باتمان را ماردین را اورفارا را درسم را جولیک را وان را أغريرا، بيرو هبالي ما أناتيا، كورديناسيون تياو، انبازي مايغو، غابته خبادكاري ما، ازي يعني انكوار خباتوندي، ما بيرو جايان را، ما شارخو، بيادر چا حوجي بكيرو احتياج بتسببو، ماغو انينون ان احتياجان پيراسنم او أناتيا ر يانو زانايش مركز آمدا، ماغو آمدارا بريشاو سروچ it's